Deprem ve sel felaketlerinde, karın geçit vermediği köy yollarında en kısa sürede olay yerine ulaşarak hizmet veriyorlar. Ulusal Medikal Kurtarma ekipleri bu kez Antalya'nın Beydağları'nda. 4 metre kar üstünde kamp yapan Akdeniz Üniversitesi Dağcılık Kulübü üyelerine medikal destek için görev aldı. Hazırlıklar yapıldı, yola çıkıldı.
Ulusal Medikal Kurtarma ekibi tam bu noktada kar engeline takıldı ancak onlar önlemlerini daha önceden almışlardı ve şu anda ambulansa paletini takarak yollarına devam edecekler.
Paletler takıldı ve ekip yoluna devam ediyor. Sabahın erken saatlerinde yola çıkan UMKE ekibi, kar engeline rağmen gecenin ilerleyen saatlerinde hedefledikleri noktaya ulaşıyor.
Bizim asli görevimiz depremler, seller, uçak kazası ve büyük olaylarda müdahale etmek asli görevlerimiz. Ancak diğer zamanlarımızda 112 ekiplerinin teknik donanım olarak yetişemediği tüm nokta ve vakalara müdahale edip hastaneye güvenli bir şekilde naklini sağlamak.
Kızlar Sivrisi mevkiinde dağcılardan gelebilecek vakalara karşı ihbar bekleyen ekip orada da boş durmuyor.
UMKE ekipleri görev esnasındaki boş zamanlarını da zorlu doğa şartlarında hasta kurtarma tatbikatı yaparak değerlendiriyor.
Gerçeğini aratmayan tatbikatta önce kayalıklardan düşen vaka bulunuyor.
Kuzeyde, 100 metre kuzeyde. Yol üzerinde.
Olay yerine gelen ekipler yaralıya ilk müdahaleyi yapıyor.
Ayarlayalım arkadaşlar.
Mekanizmayı ayarlayabilir misin? Şu şeylerden geçirelim.
Yaralı zor şartlar için özel tasarlanmış sedyeye güvenli bir şekilde konuluyor.
Şimdi yavaş yavaş bu tarafa gel.
Tatbikatın en zor bölümü ise uçurumun altındaki yaralıyı sedye ile ambulansa taşımak. Yarı teknik tahliye yöntemiyle asansör sistemi oluşturuluyor. Yaralı güvenli bir şekilde ambulansa alınıyor.
2, 3, sür.
Beydağları'nda zorlu 3 günün ardından ekipler görevini başarılı bir şekilde tamamlıyor.